Öncelikle merhaba. Bu telefonu daha önce internette birkaç ilanını gördüm. S3 replika telefon Samsung Galaxy. Fakat şöyle bir durum var ki piyasada çok ilginç replika telefonlar var. Eğer internette araştırırsanız 350 liraya da S3 Galaxy bulabilirsiniz. Ve bu fiyat 450'ye kadar gidiyor. Ama size şöyle bir garanti verebilirim. Buradaki telefon, şu an elimde tuttuğum telefon, replikanın, Samsung Galaxy S3 replikanın birinci klas versiyonu. Şöyle ki telefonu ben yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Bana hediye olarak geldi. <clears throat> Onun haricinde hattı açık, IMEI numarası var ve Galaxy S3'te olan bütün özellikleri bu telefonda taşıyor. 3 boyutlu bir oyunun örneğini göstermek istiyorum size ya da ondan önce depolama verilerini göstereyim. Şöyle bakınız. Uygulamalar. Dahili bellek ve harici bellek. <clears throat> Onun haricinde başka ne gösterebilirim size? Şöyle bir 3 boyutlu bir oyun açayım size öncelikle. Evet, bir yandan kaydedip bir yandan oynaması zor olacak gibime geliyor ama sadece oyunu göstermek amaçlı. Ekran 30 saniye sonra kapandığı için zaman aşımına uğradı. Gördüğünüz gibi sesi çok güzel çıkıyor telefonun.
Evet. Oyunu başlatıyorum. 4 olsun. 1 olsun. Ya gerçekten ben bu telefonu kullanmaya başlayınca zaman aşımını kapatmam gerekiyor, kusura bakmayın. Çünkü bir yandan kaydedip bir yandan telefona <laughs> dokunamıyorum. Şöyle göstereyim size. Yani telefon gerçekten çok kaliteli bir cihaz. Beklentilerinizi sonuna kadar karşılayacağına inanıyorum. Bir de kamerasına göstereyim hemen size. <clears throat> Evet. Bu kamerası tıkladıktan sonra autofocus özelliği bulunmakta. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Bir fotoğraf çekmek istiyorum. Evet. <clears throat> Bunu da titretmişiz biraz. Şöyle. Bakınız. Gayet resimleri de kaliteli. Çözünürlüğü zaten Galaxy S3 ile birebir aynı gibi. Ama yalan söylemek gibi olmasın, biraz daha tabii ki düşük kalitesi. Elimde tuttuğum telefonun Galaxy S3'e kıyasla. Evet, bu arada parlaklık kapalıydı. Şu an fark ettim. Hani neden bu kadar soluk renkli olduğunu merak ediyorsanız eğer telefonun. Az önce açtım yukarıda gördüğünüz gibi. Ha, Play Store'a bağlanıyor mu? Bağlanıyor. Evet, şu an <laughs> bağlanamıyor. Bir saniye. Hop, kablosuzdan. Hemen WLAN'ı açtıktan sonra gördüğünüz gibi şu an bağlandı. <clears throat> Evet, bu telefonlarda çok merak edilen şeylerden bir tanesi Play Store'a ücretsiz bağlanabiliyor mu? Gördüğünüz gibi ücretsiz Play Store'dayım ve hatta şöyle bir örnek göstereyim. Yüklenen oyunlardan bir tanesi, yani kendimde olan oyunlardan bir tanesi Temple Run 2. Gördüğünüz gibi. Buraya da bağlanıyor. Onun haricinde başka bir Gösterecek bir şey kaldı mı bilmiyorum. Facebook olsun, İstanbul ulaşım olsun, internet olsun, GPS olsun, sonuna kadar her şey çalışıyor. Evet, muhtemelen söyleyeceklerim bu kadar. Bakınız WhatsApp falan da yüklü telefonda. Bu telefonla gerçekten ilgileniyorsanız benimle sahibinden.com aracılığı ile iletişime geçebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet, şu an mesaj geldi mesela bir tane. Evet, WhatsApp'ın çalışıp çalışmadığını merak edenler için. <laughs> Buyurun şöyle göstereyim. Evet, videoyu durduruyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.